Herkese merhabalar. Çocuklarda düzenli olarak çocuk diş hekimi kontrolü gerekir mi? Bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ülkemizde düzenli olarak çocuk diş hekimine gitme oranlarımız çok düşük. Buna paralel olarak da çocuklarımızda diş çürüklerini çok fazla görüyoruz. Ülkemizde yapılan çalışmalarda 5 yaş altı çocuklarda en az bir kez diş hekimine gitme oranlarımızın %10 ila 15 olduğu görülmüş. Bunların da çoğunun rutin kontrol değil, genellikle herhangi bir sorun olduğu için yapıldığı görülmüş. İleride çocuklarımızın dişle ilgili sıkıntı çekmesini istemiyorsak hem düzenli olarak dişlerimizi aksatmadan fırçalamalıyız hem de düzenli olarak diş hekimine gitmemiz gerekiyor. Amerikan Pediatri Akademisi 1 yaşından itibaren 6 ayda bir mutlaka diş hekimi kontrolü öneriyor. Ben en azından 2 yaşından itibaren diş hekimi kontrollerinin başlanmasını ve 6 ayda bir gidemiyorsak da en az yılda bir gidilmesini mutlaka öneriyorum. Herkese iyi günler diliyorum.